Geçen hafta yayında oynadığımız haritaya geldik. LTG ve harita aynı.
Yola çıkma zamanı.
20 kill almıştık. Bakalım bu defa ne yapacağız. Şimdilik böyle bir kendimi savunmada tutmam lazım.
Sürücümüzü öldürdüler. Görevini olabildiğince idare etmeye çalış. Yakaladık onu. Hakladık onu. Düşman aracı yok edildi.
Takım şunu vur. Şuradan geliyor.
Zırhlarını delip geçti. Düşman aracı yok edildi. Zırhlarını delip geçti.
Otomatik nişan alma çok iyi burada.
Düşman zırhlısı yok edildi.
<laughs> Takım.
Düşman zırhı hasar gördü. Güzel atış.
Gel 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 gel.
İşini bitirdik.
O gelmiyor, iyi. Ya bazen kafam karışıyor. <laughs> İleri diye geriye basıyorum. Hadi. Bunun pili bitti zaten. Bunu durdurdular.
İsabet.
Ne oldu? Ha, ne oldu? <laughs>
Hakladık onu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Zırhlarını delip geçti.
Takım hadi ama. Bir küçük enişteyi vuramadınız. Tutturamadım. Takım geldi. Vur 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 takım, vur vur.
Yükleyici öldü.
Atış hızımız yavaşladı. Geldik. Komutan yaralandı. Odaklanamıyor. Düşman zırhı hasar gördü.
Takım uçtu biri.
Zırhlarını delip geçti.
Paletim kırık olması benim için çok kötü.
İsabet. Güzel atış. Yok edildiler. Hakladık onu. Zırhlarını delip geçti.
Bakın ben öleceğim bak.
Sekti. Çizik bile atamadık.
Takım çek şunu.
Atışımız sekti. Düşman aracı yok edildi. Yakaladık. Yakaladık onu. Zırhını delemedik. Yakaladık.
Hadi takım.
Nişancıyı kaybettik. İsabetimizi aksatacak. Düşman zırhlısı yok edildi. İşini bitirdik.
Hadi. Hadi.
Yakaladık.
Kazandık lan. Ne oldu lan?
İşimiz bitti.
Kazandık. Oh. Son anda vurdu dedim, kaybettik ama. İyi iyi. <laughs> Ben yine zombi. Yaşayan ölüyüm.
Yürü.
LTG ile oynuyoruz. Ve haritamız fabrika. Fabrikaya giderim çalışmaya.
Yakaladık.
Küçük enişte gel bizden yana.
Komutanı vurdular. Ne olduğunu göremiyoruz.
Ne haber?
Top hasarlı.
Geriye çekil.
İsabet kaybettik.
Sen de gel bize.
İşini bitirdik. İşimiz bitti. Terk edin.
Saldır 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 saldır. Bak buranın geçişini buldum ama yol kapandı ya. Ah be.
Bu delmedi.
Bu olmadı.
Araç yok edildi.
Lan bizim tank niye bu tarafa başlıyor? Şöyle düzgünce başlasa. Bas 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 bas. Challenger. Bu olmadı, geri gel. Hop! Aha da ranza.
Tahliye edin.
<laughs>
Bu aracın işi bitti.
Nasıl sıyrıldım ama diğer ikisinin önünden. Aa, bu sefer tutturamadık. Hop.
Güzel. İşimiz bitti. Terk edin.
Şu aradan. Geliyorum. Gelemedim.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Lan tank şuradan dümdüz başla ya. Şuradan uçarız. Şurada boşluk vardı. Oradan uçabilirim. Boşluğu tutturamadık. Ortaya bir girsin bizim takım, ondan sonra basacağım. Takım bas. Takım bas. Bas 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 bas. Ulan bas ulan bas ulan.
İşimiz bitti.
Ya bir strateji yapıyorum. Gelinsene kardeşim hadi ya. Hadi lan. Abi T-34 diğer tarafta.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Ben orayı hiç geçemem zaten.
Ya niye yol kapatıyorsun ya? Çaprazda durmuşsun. Allah Allah. Lan tank. Ağzını yüzünü sağa sola dönmesin. Dümdüz dur ya. Hop. Betçe de olsa palet kırılmıştı. Aha kırdı. Lan vuramadık lan. Saniyesinde vurdu bizi. T34. Senin için geliyorum. Ben LTG Prime. Senin için geliyorum. Gelemedim. Ben LTG Prime. Yine senin için geliyorum. Yine gelemeyeceğiz. Gel gel. Maç bitmiş daha bana çarpıyorlar ya. Kaç bin hasar, hiç bin hasar. 3. Yani takımın çoğundan iyi oynamışım. 3 kişiyi de dönüştürmüşüm.